Biz Gelecek Partisi olarak anı değerlendiriyoruz ve seneye seçim olacağını tahmin ediyoruz. Olması gerektiğine inanıyoruz ve buradan da bir erken seçim çağrısında bulunuyorum. Ve biz Türkiye için erken seçim istiyoruz. Hatta onların iyiliği için istiyoruz. Sayın Erdoğan ve Sayın Bahçeli'nin iyiliği için istiyoruz. Türkiye savruluyor ve daha çok mahcup olurlar. Daha fazla vicdan azabı çekerler. Daha fazla sokaklarda insanların yüzüne bakamazlar. Ve insanlar bunlara derler ki siz kendi ayağınıza sıktınız, siz bindiğiniz dalı kestiniz, sütünüzü döktünüz, teşbihte hata olmaz. Bunu söylerler. Biz diyoruz ki daha fazla mahcup olmamak için, daha rahat insanların yüzüne bakabilmek için lütfen 2021 Mayıs ayında bir seçim yapalım. Bu seçim aynı zamanda milleti yormadan parlamentoda bütün partiler bir araya gelsin. Birlikte bir siyasi partiler yasası seçim kanunu çıkartalım ve aynı zamanda da Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle ilgili bir anayasa değişikliğini milleti yormadan, millete masraf çıkartmadan bir seçim 2 milyara mal oluyor yaklaşık. 2 katrilyona mal oluyor. Bununla neler yapılmaz ki? Türkiye bir sosyal devlet olamadı. Türkiye hala daha eğitimde fırsat eşitliğini, gelir dağılımında adaleti sağlayamadı. Böyle ülkede hala insanlar açlıktan intihar ediyorlar. İşsizlikten intihar eden insanlar var. Türkiye'de iflas edenler var. Türkiye'de muvazaalı boşanmalar var. Aileler yıkılıyor. En büyük devletimiz, en büyük imparatorluğumuz dumura uğruyor, çöküyor. Ve eğer sosyal devlet değilsiniz, en büyük devletiniz aile de çöküyor. Geriye ne kalacak? El elde baş başta sıfır kalacak. Birin sonundaki sıfır haline dönüşeceğiz. Etkisiz ve yetkisiz bir Türkiye, etkisiz ve yetkisiz insanlar diyarı. Bunu yapmış olacağız. O nedenle biz şimdilik önümüze bakıyoruz. Bunları yeri ve zamanı geldiğinde eğer konuşulması gerekirse konuşuruz. Konuşmaktan da gocunmayız, çekinmeyiz. Herkesle oturur, konuşuruz.